İzledim. Bunu da izliyorum şimdi.
Bakabilirsiniz. Ayrıca video içerisindeki bazı görseller rahatsız edici olabilir.
Ee, videonun problemsiz olduğuna... Bir saniye. Alo yavrum, bir şey söyleyeceğim. Ben senin videoyu izleyeceğim de acaba bir problem var mı videoda? Yayında izleyebilir miyim? Rahatsız edici görüntü demişsin de tamamdır. Seviyorum seni. Tamam, öptüm, seviyorum seni canım. Hadi öptüm, bay bay canım. Görüşürüz. Ona sormak en mantıklısı. Ona sormak en mantıklısıydı. Hadi devam. Başlıyoruz. Oğlum adamı arayalım da şimdi. Kansızlık da olmasın kardeşim bu kadar. Adam bir hal hatırını soralım ya.
Chad o döneme kadar Minecraft dünyasının en bilinen isimlerindendi. iki bin on ikiden beri var olan sunucusu sayesinde tüm Minecraft özel etkinliklerine davet edilmiş, o dönemlerde her çocuğun hayali olan hayatı yaşamıştı. Ekibiyle birlikte Notch tarafından özel olarak ağırlanmış, herkes tarafından tanınır hale gelmişti.
Oo, bir Ebonivon aşığı da hiç.
Daha da iyisi sunucu üzerinden deli gibi para kazanmıştı. Artık bunların hiçbiri yoktu. Badlion'ın büyük darbesi ve sektörün değişmesiyle birlikte geçen o beş yıllık zirve süreci hızla son bulmuştu. M C S G üzerinden kazandığı parayı resmileştirmek için ve internet işlerini yürütmek için kurduğu Aftertech Development L L C adındaki şirket üzerinden büyük bir değişime gitme kararı aldı. Kararın arkasında Chad'in fotoğraf sevdası vardı. M C S G döneminden kazandığı parayla aldığı kamerasını gezdiği yerleri çekmek için kullanmıştı. M C S G kapandıktan sonra da şirketi tamamen bunun üzerine yönlendirdi. Amerika'nın her yerinde emlakçılar, şirketler, tanıtım organizasyonları, aklınıza her ne kurum geliyorsa üç boyutlu mekan dizayn ediyorlar veya var olan mekanı üç boyutlu şekilde tasarlıyorlar ve gezintiler için web'e aktarıyorlardı. Günümüzde de hala aynı işi yapıyorlar. Chad Dunbar o eski günleri özlese de hayatına böyle devam etmeyi seçmişti. Gerçi bu pek de seçim değildi.
Oo, bir Ebonivon aşığı da
Badlion, M C S G'nin kapanmasının ardından tüm kitleyi kendi üstüne çekmeyi başardı. Çünkü o dönemde her sunucuda artan hile kullanımı Badlion'da yoktu. Yalnız Archibot ve Master Jiber'in hoşuna gitmeyen bir durum vardı. Doğal olarak kitle Badlion'ı M C S G kadar sahiplenmiyordu. Ayrıca YouTuber'ların çoğu M C S G sonrasında Minecraft P V P içeriklerini terk ettiler. Archibot ise Adam'la bir görüşme gerçekleştirdi. Masaya oturup bir plan yaptılar ve sunucu içerisinde YouTuber'lara özel eşyalar, bu eşyaların satışı üzerinden pay verme fikri ve sunucuda video çekmeleri için onlara para verme fikri.
bir Ebonivon aşığı da
Bu plan işe yaradı. Michael'ın taktiğiyle yirmi yirmi beş tane bilinen ismi sunucuya çektiler. Ardından da piyasaya düşen Badlion videolarıyla birlikte Diğer içerik üreticilerini de sunucuya çekmeye başladılar. Ender Badlion'da oynamak için para almamıştı mesela. Oraya geçmesi için bir sebebi yoktu. Ama yabancı içerik üreticilerinden görüp denemek istemişti. Ve sonrasında gelen büyük hype. Badlion kısa sürede milyonlarca oyuncuyu içerisine sokmuştu. Onlarca içeriğin sunulduğu hub sunucularını tokatladı ve listede M C S G'nin bile
Oğlum yirmi altı bin yazıyor ya. Server'ın yani kanka yirmi altı bin ne demektir amına koyayım ya.
ilerleyemediği kadar yükseldi.
yirmi altı bin ya.
Hypixel'den sonra gelen tek bir moda sahip bir P V P sunucusu.
Çok garip.
Başarı burada sonlanmadı. Muhtemelen ismini C S G O'dan duyduğunuz E S L ilk defa bir sunucuya sponsor oldu. Yapılan ilk turnuva iki yüz elli bin dolar değerindeydi.
O düşmüş halime.
Archie ve Master Ciberi bu dönemde paranın içinden geçtiler. Hızlıca sunucuyu dünyanın her kıtasında aktif hale getirdiler ve zirve noktayı tam olarak burada gördü. Ama iyi zamanlar zayıf adamlar yaratırlar. Archibot bu dönemde yönetici ekibine o dönemin en bilinen M C S G YouTuberlarından birisi olan Avery adındaki bir adamı alma kararı aldı. Bu kendi adına yaptığı en büyük hataydı. Avery büyük bir hedef doğrultusunda ekibe girmemişti. Sadece M C S G dönemi yüzünden Badlion yöneticilerine sinirliydi. iki bin on yedi senesinde ekibe katıldıktan sonra dört yıl boyunca içeride kaldı. Kaldığı bu sürede ise gördüğü iğrençlikler karşısında şok olmuştu. Öncelikle iki bin on sekiz civarında Archie ve Master Ciberi'nin ilk falsosunu yakaladı. Özellikle Archibot yakın dönemde sunucunun yetkili kadrosuna sürekli yaşı küçük kızları doldurmaya başlamıştı. Hali hazırda ekipte bulunan insanlarsa bu küçük kızların neden ekibe dahil edildiğini hiç anlayamadılar. Avery ise ilk kanıtları bu dönemde toplamaya başladı. Sene iki bin on sekizde. Archibot sunucuya aldığı bu küçük kızlara sırf maaş ödeyebilmek adına ekipte hiçbir işlevleri olmamasına rağmen yer vermişti. Ayrıca telefon numaralarını ekip gruplarına ekleme bahanesi üzerinden alıp Snapchat gibi uygulamalar üzerinden yakınlaşmaya çalışıyordu. Bazen durduk yere bu kızların adreslerini alabilmek adına onlara monitör, telefon ve daha bir sürü eşya hediye ediyordu. Hatta yanına gelmeleri için uçak bileti almayı teklif ediyordu. Çoğu zaman cevap red olsa da Archie bunu yıllar boyu yapmayı sürdürdü ve ağına taktığı iyi niyetli o küçük kızlardan bazılarını iyi görünerek tatile götürmeyi bile başardı. İşin kötüsü bunu ailelerinden gizli yapıyordu. Evet, ekranda gördüğünüz kız ile aralarında tam on yaş fark var. Bildiğiniz Sugar Daddy kafasında reşit olmayan kızları hedeflemişti. Bir
Dedi sırayı yazaraktan bir tane de ya senin ananı sikeyim orospunun evladı. Senin var ya o ananın amına var ya kezzap atayım kezzap, suratsız orospu evladı seni. Şunun böyle saçının ortasına var ya birader. Elimi şöyle bir kaldıracağım böyle hamma yüjura gibi bütün gücü havada biriktirip kafasına bir tane koyacağım böyle. Amına kodumun şişkosu böyle seni koşturacağım ya birader. Koşturmak istiyorum ya seni. Böyle tıkan böyle <laughs> diye son nefesine kaldığında kafana böyle şapala bir geçireyim. Anladın mı? Ananın amı gibi böyle yapış o böyle kaldırıma.
Suratını sürteyim ardından böyle. Birader kıvılcım çıksın kafandan.
Yenisi, daha fazlası. Bu onu tatmin ediyordu. Minecraft'ın küçük yaşlı kitlesini kullanıyordu. Kötü emellerine alet etmişti ve iyi bir ağ kurmuştu. Avery ise bekledi. Daha ağır kanıtlar gerekliydi. Kızlarla olan yazışmalarından bazı kesitler elde etmeyi başardı. Archie'nin bir kızı düşürmek için Badlion'ın milyonlar kazandığını söylediği kesitler.
Serbest Sever!
Bir başka kızı kayırdığını gösteren Discord konuşmaları. Ve sırf bir kızı etkilemek için ona tuttuğu daire. Bu adam delirmişti. Badlion üzerinden kazandığı tüm parayı bu kızlara harcıyordu. Avery ise bu noktada bir plan yaptı. Türk boylarına Çinli prenses yollar gibi Archie'yi yemleyecekti. on sekiz yaşından büyük bir kızla durumu konuştu ve Archie'nin ağına takmayı başardı. Uzun süren muhabbetten sonra Archie kızla buluşmak için adres istedi. Avery kıza Archie'ye reşit olmadığını belirtmesi için yem bir mesaj attırdı. on sekiz yaşından küçük olduğunu, henüz on yedi yaşına girmediğini yazdı. Yani on altı yaşındaydı. Archie ise bunu görmemiş gibi davranacağım yazdı. Bu kızla aralarında tam on bir yaş vardı. Sonrasında evde tek misin, beni bekliyor ol gibi konuşmalar. Reşit olmayan bir kıza cinsel içerikli fotoğraflar. Her şeyi anlarım da tuvalete işerken neden video attın? Pekala. Aradan geçen otuz dakikadan sonra Archie verilen adrese varmıştı. Ancak bir sıkıntı vardı. Karşısında konuştuğu kız yoktu. Kayıt alan, yaptığı tüm bu pisliği ortaya çıkarmak için hazır bekleyen Avery. Her şeyi de kayıt ediyordu. Arabasının içinde ne olduğunu anlamaya çalışan Michael'a yaptığının suç olduğunu söyledi. Kaçamak cevaplar ve sonrasındaysa ufaktan tüyme. Avery sonunda Badlion'ı ağına düşürmüştü. Topladığı tüm bu kanıtları bir Twitter flood'unda paylaştı ve büyük bir etki yaratmasını bekledi. Ancak Archie'nin eli uzundu. Hızlıca tüm toplanan kanıtları internetten kaldırttı ve olmamış gibi davrandı. Ve kaldırttığı sırada birileri bu gizli yazışmaları açığa çıkartarak hapse girmek istiyor sanırım tarzı bir tweet serisi attı. Evet, gerçekten bunları yazdı. Aynı dönemde mevzu topluluğa yayılmasın diye yavaş yavaş tüm Badlion sunucularını kapatmaya başladı ve sonunda da ortadan kayboldu. Ancak insanlar peşini bırakmadılar. iCloud'una ekleyerek küçük kızlara gönderdiği tüm fotoğrafları çıkartmayı başardılar. Ve sonra ise tüm internete yayılan inanılmaz bir çöküş hikayesi. Büyük bir rezalet ve ettiğini bulma dünyası. M C S G'nin intikamı alınmıştı. Avery başarmıştı. Ama hikaye burada bitmiyor. Avery bu olayları ifşaladıktan sonra kulağına bazı bilgiler gelmeye başladı. Michael'ın sunucuya çektiği tam yedi adet YouTuber'ın daha aynı yöntemle küçük kızları ağına düşürdüğünü öğrendi. Bunlardan en ünlüsü Damat adındaki şu adamdı. Avery arkadaşlarıyla birlikte Damat'a bir röportaj yapmak istiyoruz kafasında yaklaştılar ve Damat kabul etti. İlk başta anlamasın diye Bed Wars konusunda diğer YouTuber'lardan farklı yaptığı nedir tarzı sorular sordular ve ciddi ciddi cevap aldılar. Sonrasında ise asıl soru geldi.
So, so how old are you?
I'm like, I'm going to be twenty-three in a few days, actually.
Oh, okay. So, um, is there any reason why you're speaking to a fourteen-year-old?
Mm,
You're sending your dick to a fourteen-year-old minor.
why not?
What do you mean, why not? She's a
Neden olmasın ne? Abi neden of, ne diyorsun oğlum, ne diyorsun? Ne diyorsun, ananı sikerim senin, ne diyorsun? Ya oğlum orospu çocuğu mu bunlar? Bunların analarının amına var ya bak. Oo oğlum bunlar bu. Oğlum delirdim ya videoyu izlerken. Gerçekten delirdim ya. Büyük bir ucubesin galiba ya kanka. Gerçekten ucubesin ya.
fourteen-year-old minor. It's not even it's not even legal where she is, and you know it's not legal.
I mean, it's legal, kinda.
No, it's not
Ben sövüyorum kardeşim, siz sövmeyin. Ben sövüyorum, siz sövmeyin kardeşim.
legal. No, it's not legal, kind of.
Being in her country, yeah.
It's not fucking legal at all, you pedophile.
Tam bir rezillikti. Tek tek tüm Badlion üzerinden onlarca insanı ayıkladılar. Sunucuysa kökünden silindi. Tüm geçmişleri internetten kaldırıldı. İşin garibi Archivod Microsoft'tan kovulmadı. Sunucular kapansa da Badlion'ın hile korumalı client'ını satmaya devam ettiler. Çünkü bu olay Minecraft piyasasına yayılmadan teliflerle insanları engellediler. Yaptıkları yanlarına kaldı. Master Ciberi, T Z Ş Hal, Diol, Claire, Xylo, Teneborus hepsi Badlion'ın pedofili ekibindendi. Son olaraksa tek birisi kalmıştı. Her şeyin başlamasını sağlayan adamın ta kendisi. Bu rezalete o da ortak olmuştu. Avery'nin kendisi bir yandan Badlion ekibinin altını kazmaya çalışırken bir yandan da sunucu içerisindeki küçük çocuklara uyuşturucu satıyordu. İfşaları ise Archie'ninkilerden tam iki sene sonra ortaya çıktı. Avery bu olaylardan sonra tüm sosyal medya hesaplarını kapattı ve o günden sonra internette bir daha hiçbir yerde görünmedi. Biliyorum, yoruldunuz. Tüm bu nostaljinin yanında dönemin en sevilen iki sunucusu ve mide bulandırıcı olaylar. Peki aklınızda ne kaldı? Yıkıntıyı kaldırdığınızda, zamanı geriye sardığınızda.
Merhaba arkadaşlar, devamlı videoda. Benim adım Emre.
Ben de Kenan. Ama böyle hani kükürtlü ses, anladın mı? Ben de Kenan.
Ben Emre.
Kükürtlü ses tarihini başladı. Tamam. Evet, evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.
Vay be. Vay be. Oğlum Charm. Ne güzel videolar yapıyorsun kardeşim ya. Eline koluna sağlık. Attım like'ı. Let's go. Bu Arda